Dinliyorum. Buyur kardeş.
Ee, ben hocam e, sekiz sene önce bir nişanlık dönemim oldu.
Evet.
Ee, peki ya bunun şeyinde bir nikahımız kıyıldı, imam nikahımız hocam. Ama sonra e, yüzüğümüz çevrildi, atıldı yani. Hani şu anda evliyim hocam, çocuklarım var. Hani acaba o nikahta hala içimde bir ukde kaldı. Hani acaba hala geçerliği var mı ya da günahı var mı hocam? Ya da benim üstüme mi o yüzüğü attı çünkü.
Yani orada iki tarafta iki tarafta boşandık, yani ayrıldık dediniz herhalde. Ayrıldığınızı biliyorsun.
Yok demedi hocam.
Ya boşamıyorum mu dedi size.
Demedi.
Ben seni boşamayacağım mı dedi.
Ya işte aileler anlaşamadı hocam.
Aileler anlaşamadı. İki taraf nişanı bozdunuz. Bunu iki taraf da biliyor.
Evet hocam.
Sen de nişanı attın, onlar da biliyor, onlar da attı. Dolayısıyla nikah ortada kalmadı. Oradaki nikah dini nikah. Zaten kıyılması, erken kıyılması kanunen kabul görmüyor. O da yanlış.
Evet hocam.
Efendim, diğer taraftan toplum da nişanda ayrılmayı tam bir ayrılmak sayıyor. Bunlar evliydi, boşanmadan böyle erkek boşamadan, bir taraf boşamadan olmaz diye de toplum da düşünmüyor, kanun da düşünmüyor. Dolayısıyla siz burada ayrılmış oldunuz, herhangi bir sıkıntı yok. İlla erkeğin gelip nişanda size ben seni boşadım, boşadım demesine gerek yok ki. Bu zaten zımnen orada bir boşama olmuş kardeşim.
Evet hocam. Ya şu an çok mutluyum hocam.
Orada boşama olmuş.
Üç tane evladım var. Ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
Hani benim o içimde bir ukde kaldı. Acaba Allah katında hani bana günahı olur mu?
Hayır.
Hani çünkü gönülsüz bir ayrılık oldu.
Hayır. Ee, zarar, zararın neresinden dönerseniz kar olmuş. Görmüşsünüz nişanda sıkıntıları.
Evet.
Ayrılmışsınız. Allah Teala size bir işaret vermiş.
Bir hocam.
Ayrılmakta da demek ki hayır varmış. Cenab-ı Hak geleceğinizi güzel eylesin. Şimdiden size de hayırlı yıllar diliyorum.
Amin hocam. Bir sualim daha olacaktı hocam. Özür dilerim. Sorabilir miyim?
Buyurun.
Ee, benim hocam babam vefat etti. İki sene oldu. Biz yedi kardeşiz hocam. Annemde evlat ayrımı oldu. İşte küçük bir ev mirası oldu. Bana sen almayacaksın. Büyük abim de almayacak dedi. Diğer işte beş kardeş alacak dedi. Ve annem hani bu konuda bize bayağı bir işkence, işte laflar, mahkemelik falan oldu hocam. Hani bu konuda çok sıkıntılar yaşadım. Hala da yaşıyorum. Hani annem hala çok küfürler, hakaretler, ağzı alamayacak kardeşlerimle ben ve büyük abime eziyetler ediyor. Biz bu şekilde karşılığını vermiyoruz hocam. Çünkü annem de memleketi de olsa hani biz Allah'a hani bıraktık. Hani bunun bir günahı, vebali anne hakkı olduğu gibi evlat hakkı da var hocam.
Elbette. Anneniz o konuda haksız. E, iki türlü haksız. Bir, gerçek mirasa kendi payına düşeni alır. Çocuklarınkine karışamaz. Ayrıca çocuklara hakkımı helal etmiyorum diye baskı yapamaz. Yani burada annenizi e, hani mecbursunuz almaya, çoluk çocuğunuz var.
Hı hı. Evet hocam.
Ee, kendi aranızda bir rıza ile bunu yaparsanız doğru ama baskıyla zorla annenizin yapma, yaptırma hakkı yok kardeşim. Ee, ama gene de küs gitmeyin.
Baskıyla hocam.
Birbirinizle barışın. Onu da razı etmeye çalışın.
Ben hocam geçen Ramazan'da kurbanda evine gittim. Beni kovaladı hocam. Yani eşimi çocuklarımın önünde beni rezil etti. Gelmeyeceksin, seni evlatlıktan reddettim ben dedi. Bir de babama da hani bakmıyordu hocam. Hani eşidir tamam, karı koca arasında anne baba da olsa girilmez ama hocam ama hiçbir şekilde annem ya babamla da araları da iyi dedi.
Tamam. A- anlaş anlaşıldı.
Ben de biraz anneme kızıyordum. Hani neden işte babama bakmıyorsun? Anne sen mi sebep oldun ölümüne? Kalp krizinden vefat etti zaten hocam.
Tamam, anlaşıldı.
Ama
Mesela sorunuzu da anladım. Cevabını da söyledim.
hı hı.
Ne dedim? Cevabı annenizin zorlama hakkı yok. Evladın da hakkı var. Ama siz hediyelerle, güzelliklerle yine onunla barışmaya çalışın inşallah. Dünya hayatı bir imtihan kısa.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim. Çok denedim hocam, olmadı. <laughs>
Nasip oldu. Selam verip barışmak isteyen sevabın tamamını alır. Diğer taraf barışmazsa. Sevabı size olmuş.
Ben çok denedim hocam ama olmadı.
Allah'a emanet olun.
Çok kovuldum hocam. Teşekkür ediyorum. Orada ellerinizden öperim hocam.
Sağ olun.
Yeni yılda sağlıkla, huzurla inşallah, duayla hocam.
Allah razı olsun. Amin. Amin. Allah razı olsun. Sağ olun kardeşim. Diğer bir telefonumuz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hatay'a selam olsun. Buyurun efendim. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Ee, şey benim bir sorum olacak. Ben kayınvalidemle beş yıldan beri konuşmuyorum. Eşim sürekli anneme diyor bakacaksın diyor. Yoksa benden üçten dokuza boş ol diyor. Yani,
Ba- bakmazsan mı diyor.
evet.
Niye böyle bir boşamayı e, ağzına alıyor? Bir yanlış ama eşine neden eşinizin annesine bakmıyorsunuz siz?
Ee, hakaret etti bana. Azarlamayacak kelimeleri kullandı. E, eşim ikinci evliliği yapmış. Yani hoca nikahından.
Senden senden habersiz başka bir kadınla evleniyor.
Evet.
E, baktırsın ona madem evlenmiş.
Bakmıyor da bakmıyor.
O zaman ona baktır diyeceksin. Sen oraya hizmetçi olarak mı alındın, eş olarak mı alındın? Maraba olarak seni düşünmüş demek ki böyle bir hizmetçi diye. Ona da hakkı yok. Senin bakma, bakmak diye bir sorumluluğun yok. Ona bir bakıcı tutacak, parayla tutacak.
E, yani hiç kimsenin yani razısı yok. İkinci evlilik yaptığında hiç kimsenin razısı yok. Gizli hoca nikah. Alevi bir kadından yapmış.
Kiminle yaparsa yapsın, gizli nikah olmaz. Nikah açıktan olur. Nikah ilan demek zaten. Gizli yapıyorsa, bir, bir insan gizliyorsa biliyor ki günah.
Hay o
Günah işlemiş.
o benim karım diyor mesela. Bir de mesela sürekli bana yediğin ekmek, yediğin her şey haram, zehir zıkkım olsun sana diyor. Hakkımı helal etmiyorum diyor.
Senin onda hakkın var çünkü seni aldatmış, seni kandırmış. Hak olan seninki. Seni zorlayamaz, sana baskı uyguluyor. Bu da bir baskıdır. O da günaha giriyor. Harama düşüyor. Onu e, hiç e, ya mücadele edeceksin yaşamak için E, haklarını alacaksın veya ayrılacaksın. İki yol var sana. Ayrılmak zor diyorsan mücadele edeceksin. Hakkını alacaksın kardeşim.
E, yani şimdi tutunacaktan yok. Annem vefat etti, babam vefat etti.
Tamam. O zaman o zaman mücadele. Mücadele et, hakkını al. Sağlık, afiyet diliyorum.
Ya,
Başka soru var mı?
yani haram, haram olmaz mı yaptığı şeyler?
Haram dedim ya işte. Haram. Günah işliyor.
Hayır. Şimdi bana diyor ki mesela sana ha, e, yediğin her lokma, her yediğin şey zehir zıkkım olsun diyor.
O mecbur onu lokmaya getirmeye, haram etmeye hakkı yok. Evlenmişse
Az alım, az alınmayacak kelimeleri kullanıyor. Mesela yediğin her lokum,
evlen. Tamam, tamam. Söylemeyin o kelimeleri. Ee, o her lokmayı size getirmek zorunda zaten. Mecbur. Erkek evlendi mi karısına bakmak zorundadır. Öyle bir hakkım haram olsun diyemez.
şimdi mesela üçten dokuza boş ol dedi. Ben boş mu oluyorum?
Ee, üçten dokuza boş ol dediyse, bunu da birkaç sefer sürekli söylediyse, Hanefi mezhebine göre de, Şafii mezhebine göre de, Maliki mezhebine göre de boş oluyorsun. Sürekli bunları söylüyorsa, e, onunla evli kalmak da doğru değil. Mahkemeye vereceksin, hakkını alacaksın.
Hı, ben, işte beş tane çocuk var.
Hakkını alacaksın. E, o zaman işte mahkemeyle hakkını al kardeşim. Mahkeme sana hakkını ver. Şu anda yapılacak o. Yani mezheplere bakarsan öyle ama hadi bu evlilik iki tarafta istiyor desen, kocan da pişman olsa bu kurtaracak bir görüşle amel edilebilir. O da yok ortada. Adam seni takmıyor, seni dışlıyor, sana her şeyi kötü haram ediyor ve boşuyor, boşuyor.
Evet.
Yüzlerce defa seni boşuyor.
Yok, sadece e, üç defa dedi.
Üç defa dedi işte, üç defa ayrı ayrı zamanlarda söylediyse sıkı.
Ayrı ayrı zamanlarda.
Ya o, o da artık boşama hükmüne geçiyor mezheplere göre. Allah yardımcın olsun.
Hayır, hayırlı yayınlar.
Ancak burada tabii boşama konusu farklı bir konu ama sen bu evlilikte mücadele edeceksin, hakkını alacaksın söylediğim gibi. Boşama konusunu ayrıca biz anlatıyoruz. Çünkü o üçten dokuza söylemiş, mahkemeyle evleniyor. Kurallar, kanunlar onu evlendi kabul ederse evli kabul ediyoruz. Ama boşamaya gelince erkeğin ağzından boşadım dedi mi boş oluyor. Bu da sıkıntılı bir durum. Bunu e, İslam uleması bugünlerde zaten tartışıyor ve hükmünü veriyor. O ayrı bir konu. Ona ayrıca giriyoruz zaten. Peki. Cenab-ı Hak e, sağlık, afiyet versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.